Herkese merhaba, bakın bugün yine bir korku oyunu olan Courage oynuyoruz. Oyunun başında "This game is full of jump scares, play at your own risk" dedi. Oyun jump scare'larla doluymuş. Çok severim, gerçekten bayılırım. İnşallah tahmin ettiğim gibi leş bir oyun değildir. Öyle sürekli jump scare çıkmıyordur. Çünkü Five Nights at Freddy's'ten çektiğimde çile kalmadı olduğundan ötürü pek artık jump scare'larla ilgilenmek istemiyorum. Neyse, bu arada şöyle bir şeye başlıyoruz. Her 3000 like geldiği zaman yeni video gelecek veya yeni indie korku oyunu gelecek. Muhtemelen indie korku oyunu serileri için geçerli olabilir bu. Böyle bir şey girişiyorum ama bakalım, günde de 5 tane video koydurmayın bana artık. Öldürmeyin beni, ben de yaşayayım. Hadi artık başlıyoruz. Courage, cesaret. Hiç benlik bir oyun değil galiba. About'a bastım. Main developer yok, pek developerlar umurumda değil. ESC basınca çıkabilir. Unity'de yapılmış tabii ki oyun. Bütün korku oyunlarımız Unity'de yapıldığından ötürü. Loading. Dünyanın en dandik fontu herhalde bu da. Evet. Çok güzel. Niye? Peki bir dakika, bana hikayeyi anlatır mısın? Niye ben...
Don't move.
Don't move mu?
Hello, James. My name is Professor Torres and I work here.
Merhaba James. Biz James'mişiz.
This is a top secret laboratory where they developed a serum called the Fear.
Profesör Torres bizle konuşuyormuş. O serum yapmışlar.
Some sort of a biological weapon that once inhaled, your brain will start to scare you.
Korku adında bir serum yapmışlar. Biyolojik bir silahmış bu. Beynim beni korkutmaya başlayacakmış.
Nothing you see scary is true. Your eyes are just deceiving you.
He, gördüğümüz hiçbir şey gerçek değilmiş ya.
Bad news though, this whole building is filled with the serum.
Gözlerimiz bizi kandırıyormuş.
You must get out of here right now before the whole serum affects your body.
O bütün serum vücudunu ele geçirmeden önce buradan çıkmam gerekiyormuş.
Take care and have the courage.
Kendine dikkat ediyor. Ha tamam, gördüğüm hiçbir şey gerçek değilmiş. Tamam o zaman. Şurada gördüğüm iskeletler de gerçek değil o zaman. Yalnız abi yapma. Abi ben jumpscare'e dayanamam. Abi oyunun başında "This game is full of jump scares" demeseydi iyiydi belki de. Aa, uzun koridor. GG well played. GG well played. Ne çıkacağını da bilmiyorum ki. Abi adam da amfizema bağladı. Ne? Oğlum! Nereden geldim acaba? Şey çıktı. Bu hani klasik jumpscare Zoiken Hatun var ya bir tane, o çıktı. Yan yan gitsem. Peki kaçmam gereken bir şey var mı? Yok, shift'le hızlı koşamıyorum. Bence geri geri gidebilirim. Bence geri geri rule'larım böyle. O bence böyle ben oyunun şu an bug'ını buldum. Geri geri gidiyorum. Sesleri sevmedim. Sesleri sevmedim. Sesleri hiç sevmedim. Sesleri hiç sevmedim. Stability ne ya? Stability ne? 11 diyor. Stability, stability. Stabilite.
O f2.3'te çekiyormuşum. Diyafram 2.3 diyaframda video çekiyorum şu an. Ne bu? Elevator. Interior Crocodile Alligator. I drive a Chevrolet Movie Theater. Yo. Hani neresi lan, asansör değil oğlum burası. Asansör görmesem inanacağım. Bu nasıl asansör? Bu nasıl bir asansör? You need to turn on 3 generators to use the elevator. 3 tane jeneratörü açmam gerekiyormuş elevatorları kullanabilmem için. Çok güzel. Çok beğendim gerçekten. Çok komik oyun yapmışsınız kardeş, sağ ol. Oğlum bu niye koşmuyor? Niye emekliyor bu amca? Aa. Lobby. Quarters, Research. Abi çok yavaş yürüyor. Abi çok yavaş yürüyor ya. Çok kötü. Hızlı koşmuyor musun ya? Abi 40 tane girecek yer var ve kanı gibi yürüyoruz. Çok güzel. Generator. Oo, kesin bir şey çıkacak. Kesin. Kesin mızmız Myrtle çıkacak. Banyoya girdik. Abi. Abi çok çirkinsiniz. Evet, geri geri yürüyorum. Dünyanın en güzel müziği eşliğinde geri geri yürüyorum. Gerçekten çok. Oo! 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 Ho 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 ho. Ho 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 ho. Abi boş bir yere mi girdim? Abi bildiğimiz hiçliğe girdim. Çabuk çıkabilir miyim buradan? Abi çabuk çıkamıyorum, sıkıntı o. Şu kamerayı kapatabiliyor muyum? Onunuz patates. Abi tamam, dünyanın en kötü jumpscare'ları çıktığı için korkmam herhalde artık, alışırım. Da jumpscare ne zaman geleceğini bilmiyorsun ya, en büyük sıkıntı. Abi çok yavaş yürüyor. Ne olur hızlı koşma butonu. Ne olur. Ne olur ya. Ne olur. Abi kaplumbağayız biz aslında ya. Abi niye böyle bir oyun yapıyorsun? Niye yavaş yürütüyorsun bizi amca? Bir şey de görmüyorum zaten. Köprü. Müzik gitti. Müziğin gitmesi hayra alamet değil. Geri geri yürümek daha çok sıkıntı oluyor niyeyse. Abi yüzyılın en hayra alametsiz oyunu. Kesin geri geri giderim ben. Ben bilmem. Ben geri geri bildim, geri geri giderim. Ben öyle biliyorum. Bak bir şey çıktı mesela, korkmadım. İçimden adam çıktı şu an, korkmadım. Bunlar hep taktiksel hareketler çünkü böyle davranmanız gerekiyor. Ananız! Şimdi korktum ama. Bu ne lan? Oo! Abi dünyanın en kötü jumpscare'ları geliyor ve korkuyorum. Abi yine jeneratörü de açamadık, yine vasıfsız bir yere geldik. Abi yine hayatım vasıfsız bir yer için, bu kadar yol yine vasıfsız bir yer için gittim ya. Çok salaksın be oyun be. Çok salaksın ya. Courage'mış, cesaretmiş. Abi. Abi oyuna yola falan basıyorum. Abi çok salak bir oyun ya. Bu ne ya? Abi bu ne? Bozdum galiba. Sağa sola tıkladım, bozdum sanki. Tamam, devam ediyoruz galiba. Evet.
Abi jeneratör yok ki. 3 tane jeneratör nereden bulacağım jeneratörleri? Generators diye ayrı bir oda. Kaç tane oda kaldı? Bir tane oda kaldı galiba zaten, aynen. Oraya girdik, buraya girdik. Bir buraya kaldı. Başka bir yer atlamadıysam. Bu ses ne? Oo, burada kesin bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak burada. Ben o yüzden geri geri. Geri geri. Yok, yemiyor, yemiyor. Totem yemiyor. Kusura bakmayın yani. Yemiyor. Duvarları sürte sürte şöyle popomu giderim. Bilmiyorum, şu an hala gidiyorum. Arkamda ne var hiçbir fikrim yok. Gidiyorum. Gidiyorum yani. Gidiyorum. Gitmeye devam ediyorum. Uzun koridordan gidiyorum galiba şu an. Şu an evet gidiyorum. Highway Yolculuk adlı televizyon programı Samanyolu TV. İyi seyirler. Bu ne şimdi? Bu ne? Bu ne oğlum? Niye yol üçe ayrılıyor? Oo! Abi. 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 Abi ne jumpscare? Abi sabaha kadar jumpscare. Abi çok kötü. Abi bu sefer korkmadım. Abi çok kötü. Abi jeneratör de yok. Abi pek muhatabım değil bu oyun benim ya. Aa, jeneratör! Jeneratör! Aha, birini açtım. İki tane daha açmam lazım. Bir şey çıkacak. Geri geri. İki tane daha. Diğer jeneratör nerede? Bir tanesi daha burada ama diğeri nerede? Abi atlamamışımdır. Ne olur atlamamış olayım. Korkutmuyorsun teyze. Aha. Yok, bir tane burada. İki tane daha bulacağım. Ben karşılıklı simetrik olarak yanlardadır falan sandım ama değilmiş herhalde. Dünyanın en vasıflısı oyunu ya. Dünyanın en vasıflısı oyunu ya. Abi çok salak. Oo, daha burada iki tane daha da var. Ben bunlara girmemişim. Ne bu? Quarters. Çeyrekler. Çeyrekler. Merkez anlamı da var galiba. Headquarters deyince genel merkez gibi oluyor. Abi çok rahatsızım şu an. Burası geldiğim yer benim. Değil galiba. Niye her yerde sis var? Geri. Geri geri yürü. Şey, zombi salacak üstüme biliyorum yani. Bu ne? Jeneratör arıyorum zaten. Burada jeneratör yok bence. Arkamı dönesim yok pek. Pek arkamı dönesim yok. Aa! Stres ya, bu oyun adı stres. Disturbingest game ever yani. Left wing, right wing. Ne bu? Elektrik, hidden room, workstation. Soldan gidelim önce, sonra sağdan gideriz. Solda jeneratör varmış zaten. Abi çok salak ya. Neymiş? Bu gördüklerimin hepsi hikayeymiş yani. Hayırlısı o zaman kardeş. Hayırlısı kardeş yani.
Oh! Oh! Abi. Abi çok kötü. Hiç beklemiyordum. Nereden geldi? Bu ne ya? Game over ne ya? Escape and be a coward. Evet, escape'e basıp coward olacağım. Bıktım. Bu ne ya? Her yer jumpscare. Böyle oyun mu olur ya? Aman ya. Aman. <laughs> Beğendiyseniz ve daha fazla indie korku oyunu gelmesi istiyorsanız like yapıp atmayı unutmayın. Ayrıca açıklama kısmında da açıklama kısmı ne? Yorum kısmından da oyun önerebilirsiniz. Indie korku oyunu önerebilirsiniz. Ben de bakar oradan oynarım. IndieDB'de veya Game Jolt'ta galiba güzel indie korku oyunları oluyor. Oradan bakabilirsiniz. Abi bu böyle salak oyunlar bulmayın ama bu ne ya? Her yer jumpscare ya. Önüm arkam sağım solum jumpscare. Bu ne ya? Dediğim gibi her 3000 like geldiği zaman yeni video yüklemeye çalışacağım. Yeni korku oyunu videosu yüklemeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bayağı hızlı olacağım. Bir şey yapmayacağım yani.
Now none of them are answering my listen.
Oo! Oh, durun orada be.
Trying to leave in the middle of the night.
Oh, yüz yüz yüz. Bandır bandır bandıra bandıra ye beni. Oğlum ne güzel bandırdım ha, bak bak bak. Vallahi bandırdım. Aa vallahi cidden bandırılıyor. Şaka yapıyordum da ben.